Merhaba. Bugün oyuncuların en sık yaptığı müzikal hatalardan bahsedeceğiz. Daha doğrusu bahsetmeye başlayacağız. Çünkü bu hataların tek videoda biteceğinden biraz şüpheliyim. Bugün üç tanesiyle başlarız. Başka bir videoda da devamını getiririz diye düşünüyorum. Bu yaygın hataları belki siz de yapıyorsunuz, belki farkında bile değilsiniz, belki farkındasınız ama adını koymamıştınız ya da bile bile yapıyorsunuz ve nasıl çözeceğinizi bilmiyorsunuz. Her halükarda bunlar sizin müzikal yolculuğunuzda önünüze çıkan dikenli çalılar gibi. Hadi o çalıları beraber temizlemeye başlayalım. Ben Burçak Çöllü, tiyatro bestecisiyim. Kariyerim boyunca sayısız farklı oyuncuyla çalıştım ve hala da zevkle çalışmaya devam ediyorum. Yaptığımız çalışmalarda müziğin oyuncular için ne kadar zorlu bir alan olabildiğine birinci elden şahit oldum ve Şarkı Söyleme Cesareti adını verdiğim bir atölye başlattım. Bu atölyede oyuncuların müzikle ilişkilerinde rahatlamalarına yardımcı oluyorum ve onların kişisel potansiyellerini ortaya çıkarmalarına eşlik ediyorum. Bugün oyuncuların şarkı söylerken en sık yaptığı üç hatayı ele alacağız. Bir sonraki videoda da bu konuya devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci hata, kendini beğendirmeye çalışmak. Bir provanın ilk gününde ya da bir seçmede eğer oyuncuyla ilk kez çalışıyorsam şu cümleyi neredeyse her zaman duyarım. Hocam bugün biraz sesim kısık da, biraz hastayım da ya da böyle minik minik öksürülür, geniz temizlenir. Bunlar tamamen kaygıya bağlı semptomlar. Bunlar benim için çok aşikar ama oyuncu bazen kendi bile farkında olmayabiliyor. Kendini gerçekten hasta, gerçekten sesi kısık hissedebiliyor. Oyunculuk ya da bunun gibi performatif mesleklerde sürekli birilerinin gözü önündeyiz. Sürekli birilerinin olumlu ya da olumsuz değerlendirmelerine maruz kalıyoruz. Böyle bir ortamda kendini beğendirme çabasının fark edilemeyecek kadar içselleştirilmesi çok karşılaştığım bir durum. Ayrıca benim de yıllarca bizzat yaptığım bir şey. Ama kurtulmak mümkün. Ben kurtulduysam siz de kurtulabilirsiniz. Bence oyuncuların, yani aslında daha doğrusu oyuncuların da değil, bu camiadaki bütün meslek dallarının büyük hatası hala hiyerarşik ilişkileri yüceltmek. Artık sene iki bin yirmi dört ve bu hiyerarşi anlayışının bence bırakılması lazım. Egosunu başkalarının üstünden tatmin etme alışkanlığının tanınması, teşhis edilmesi ve reddedilmesi lazım. Ve bunu yapacak olanlar da aslında buna en çok maruz kalanlar. Yani benim bu videolarla ulaşmaya çalıştığım siz canımın içi oyuncu arkadaşlarım. Yönetmeniniz, müzik direktörünüz, vokal koçunuz, her kimse sizin kendinizi beğendirmeniz gereken bir otorite figürü değil, sizin çalışma arkadaşınız. Evet, duruma göre sizin takım lideriniz de olabilir ya da tecrübesinden faydalanacağınız bir yol gösterici, bir eğitmen, bir mentor olabilir sizin için. Ama bu insani değer bakımından sizi ondan aşağı konumlandırmıyor.
Olayı bir kendini kanıtlama süreci olarak değil, bir ortak üretim süreci olarak görmeye başladığımız zaman bu kendini beğendirme kaygısından da yavaş yavaş kurtulabiliyoruz. Bu arada evet, yani bir projedeki varlığınız gerçekten de bazen başkalarının sizinle ilgili düşüncesine bağlı olabilir. Bu da mümkün. Eee, mesela bir seçmeye giriyor olabilirsiniz ve çok iyi şarkı söylemenizi gerektiren bir rol için girmiş olabilirsiniz bu seçmeye. Eee, orada tabii ki jüri sizin çok iyi şarkı söylediğinizi düşünmeli. Ama eğer jüri bunu düşünmediyse, yani, eee, çok iyi şarkı söylemediyseniz, iyi bir performans sergilemediyseniz ve jüri için beğenilir olmadıysanız, eee, demek ki o role uygun değilmişsiniz ve bu da sizin değerinizden bir şey azaltmıyor. Sadece bu sizin mesleki anlamda yolun neresinde olduğunuza dair bir geri bildirim oluyor size. Birkaç sene sonra belki daha donanımlı bir oyuncu haline geldiğinizde böyle fırsatları daha iyi değerlendirmeye başlayabileceksiniz. Böyle şeyler biraz da zamanla oluyor ve zamanla olmasına da izin vermek lazım. Uzun vadede size başarı sağlayacak olan şey her şeyi bilmek ya da her şeyi yapabiliyor olmak değildir. Eksik olduğunuz konuları nasıl efektif biçimde çözüyorsunuz budur. Öğrenme kabiliyetlerinizdir, ilerleme kabiliyetlerinizdir. Kimse her şeyi bilemez ama öğrenebilir olmak, kendini geliştirebilir olmak sahip olabileceğimiz en büyük meziyet. Bu yüzden eğer bir konuyla ilgili eksikseniz bunu kendinize ait bir kusur gibi görmek yerine bir ilerleme alanı, yeni bir macera olarak görmeye başlamak işleri çok kolaylaştırır. İkinci hata, artikülasyon eksikliği. Bir şarkıyı söylerken sözlerin ne kadar önemli olduğunu bazen gözden kaçırabiliyoruz. Ama şunu unutmayalım, sözler bir şarkının omurgasıdır. Eğer omurga sağlam değilse onu çevreleyen diğer unsurların sağlam olmasını beklemek de hata olur. Çoğu oyuncu bunun ne kadar önemli olduğunun farkında olmadığı için sözleri o kadar da önemsemeyerek kendi performansını baltalar. Bir şarkıyı hemen daha iyi söylemeye başlamak istiyor musunuz? Sözleri çok iyi artiküle etmeye başlayın. Yani çok iyi boğumlayın. Bir anda gerçekten daha iyi söylemeye başladığınızı göreceksiniz. Çünkü muhtemelen ağzınızı açmaya başladınız. Çünkü dilinizi ve dişlerinizi vokallerin gerektirdiği gibi kullanmaya başladınız. Çünkü şarkınız ayağınız zemine sağlam basmaya başladı. Sözleri doğru boğumlamak, artikülasyonu iyi yapmak müzikaliteyi tahmininizin ötesinde etkiler. Oyuncu yorgunsa ya da bir sebepten tam performans gösteremiyorsa genellikle ilk feda ettiği şey artikülasyon olur. Çünkü ana dilimizde konuşmak bizim için o kadar doğal bir şey ki ve biz aslında o şarkıyı ya da o oyunu O kadar çok prova ettik ki bize her şey çok anlaşılır geliyor. Halbuki seyirci için sıfır kilometre. Her şey çok yeni. Söylediğiniz her sözcük onlar için ilk kez duydukları bir bağlamda yepyeni bir hikaye. Bir tiyatro oyununda ya da bir müzikalde şarkı söylüyorsanız seyirciye bir hikaye anlatıyorsunuz demektir aslında. Ve eğer seyirci söylediğiniz şarkının sözlerini yüzde yüz anlamıyorsa anlattığınız hikayeyi de tam olarak anlamıyor demektir. Ve eğer seyirci anlattığınız hikayeyi anlamıyorsa seyirciyi kaybettiniz demektir. Bu yüzden sözlerin anlaşılırlığı müziğin bütünü açısından tahmininizin ötesinde önemli. Üçüncü hata, tiz notalarda kendini geri çekmek. Bu bana çok ironik gelen ama bir yandan da tabii ki çok iyi anladığım bir durum. Oyuncular şarkı söylerken genellikle tiz notalara doğru çıktıkça seslerini geri çekme eğilimine girerler. Çünkü tiz notalar içgüdüsel olarak çoğu kişide korku yaratır. Sesim çatlayacak, sesim kötü çıkacak, sesimi kontrol edemeyeceğim, detone olursam zaten tiz ve parlak olduğum için iyice kötü duyulacak gibi korkulara kapılırlar. Hatta o ses onlar için gerçekten tiz olmasa bile eğer şarkının belirgin biçimde parlak ve nispeten yüksek bir yerindeyse bu bile onların korkmasına sebep olabilir. İşin aslı şu, tiz notalar tıpkı üflemeli sazlarda olduğu gibi daha fazla nefes desteği gerektiriyor, daha kuvvetli bir itiş gerektiriyor. Dolayısıyla volüm olarak da genelde daha yüksek çıkar. Hem tiz olup hem volümü düşük tutmanın tabii ki bazı teknikleri var. Ama işin doğalı daha fazla nefes itişi ve daha yüksek volümdür. Dolayısıyla aslında tiz bir notayı çekmeye çalışmak biraz işin doğasına ters. Nasıl hem tiz söyleyeceğim hem de küçük volümlü kalacağım derseniz onu da başka bir videoda konuşuruz ama sizi zorlayabileceğini düşündüğünüz tiz notaları isterseniz önce dil triliği ya da dudak triliğiyle birkaç kere çalışıp oturtabilir ve vücut onu anladıktan sonra şarkıya tekrar entegre edebilirsiniz. Bu da küçük bir püf noktası olsun. Bir diğer uzun vadeli hatta kalıcı çözümse bol bol şarkı söyleyip aslında kendi malzemenizi tanımış olmak. Ben yıllardır oyuncularla beraber şarkı söylediğim için artık o kadar iyi biliyorum ki nereye kadar çıkabiliyorum. Re mesela benim rahat çıktığım yer re. Mi artık beni zorlar. Fa zaten yok. Ya da peslerde nerelere rahatça inebiliyorum. Aşağıdaki fa'ya kadar güzel güzel inerim. Sole kadar hacmimi kaybetmeden inerim. Sonra yine inerim ama zorlanmaya başlarım. Bu bilgiler bende mesela var. Çünkü yıllarca söyledim, söyledim, söyledim ve artık kendimi öğrendim. Kendinize, sesinize vakıf olun.
Çünkü bilmediğimiz şeyden korkarız. Bizi korkutan şey bilmediğimiz şeydir. Bir şey hakkında ne kadar çok bilgi edinirsek bizim için o kadar kolaylaşır, normalleşir, gündelik ve rahat hale gelir. Evet, bugün oyuncuların şarkı söylerken yaptığı üç yaygın hatadan bahsettik. Kendini beğendirme ihtiyacı, artikülasyonu yeterince önemsememek ve tiz notalarda geri çekilme eğilimi. Bir sonraki videomuzda da diğer yaygın hatalardan bahsetmeye devam edeceğiz. Ama siz eğer sizin konuşmak istediğiniz bir konu varsa ya da kendinize veya başka oyuncu arkadaşlarınızda gözlemlediğiniz vokal hataları varsa lütfen bunları yoruma yazın, onları da konuşalım. Ve unutmayın, bu işte beraberiz.